St. Baptist Latin Kilisesi, Dom. St. Baptist Latin Kilisesi, Dom, doğrudan Vatikan'a bağlı olan Buca'da yaşayan Katolikler tarafından 1840 yılında inşa edildiği belirtilen Buca'nın en eski ibadethanelerinden biri olarak bilinmektedir. Kilise, Hazreti İsa'nın kuzeni Baptistçi Yahya'nın adını taşımaktadır. Eski bir Fransız kilisesinin üzerine inşa edildiği iddia edilen yapının iç süslemeleri, kilise cemaatinin gönüllü katkılarıyla kendi ustalıklarına göre katkıda bulunduğu işçilik ve detaylara hakim olmasıyla diğer kiliselerden ayrılmaktadır. Buca Dom Kilisesi, Buca-Basmane treninin işlediği dönemde özellikle saat 7'de ve öğlen 12'de çalınan ve Buca'da yaşayıp İzmir'deki fabrikalarda çalışan işçilerin trene yetişmesi için çok önemli bir uyarı olan kilise çanıyla meşhur olduğu söylenmektedir. İzmir Enternasyonal Fuarı'nın düzenlendiği ilk yıl olan 1927'de kiliseye yurt dışından devasa bir org getirilmiştir. Org halen aktif olarak kullanılmaktadır.